Tamiri kolaylaştırır sözümüzün arkasındayız. Adını bile telaffuz edemediğimiz Şafoto isminde bir kombiyi de bu hafta ekledik.
Arkadaşlar bu mucizesi şey mucizesi.
Yakın dönemde neler yaptık, gelecekte neler ekleyeceğiz? Bu video ile beraber incelemelerimize göz atalım. Uygulamanın ana ekranındayım. Güncelleme merkezini kontrol ediyorum. Hemen pop-up butona bastım. En son olarak Altus ALR24EH kombinin uygulamaya eklendiğini görüyoruz. Arıza kodları ve çözümleri eklenmiş. Bunun tüm güncellemelerine de bakalım. Bu uygulamaya ne kadar yatırım yapıyoruz? Fixi ekibi sizler için ne kadar çalışıyor? Hep beraber inceleyelim. Bakın tarihiyle beraber videoyu bugün çektim. Aynı günün tarihinde Beko BKH LCD kombinin uygulamaya eklendiğini görüyoruz. Arıza kodları eklenmiş, anakart çözümleri eklenmiş, kombi parametreleri eklenmiş. Yine aynı gün bugün Bosch kombilerde anakart çözümleri eklenmiş. Klasik ZWA, Class 2000W, Class 6000'ler için bir sürü kombi modeli var. Anakart güncellemesi yapmışız. Bir önceki gün Arçelik DKG EKTM LCD kombimiz uygulamaya eklenmiş. Bu hafta aslında biraz Arçelik ve Beko'nun yoğun olarak veri girişi olduğu bir haftaydı. Bir de Şafoto markasını ekledik. Onun adını zor telaffuz ediyordum. Biraz önce öğrendim. Yine Buderus markada bakın anakart çözümü eklemişiz. Bu liste uzayıp gidiyor. Biz bu uygulamaya her gün veri akışı sağlıyoruz. Buradan size duyuruyoruz. Beko BK, Süsler markasına ait bir yine veri akışı var. Daha 3 gün önce, şu an sadece 3 günlük güncellemeleri gösterdim size. Altus var, Arçelik var, Beko var, yine dediğim gibi Beko ve Arçelik'in yoğun olduğu bir haftaydı. Baymak, Luna, Avant'ın kombi içerikleri yenilenmiş. Bir de içeriklerimiz eğer daha detaylı servis bülteni, parametre, yeni resmi bülten geliyorsa bunları da tekrar içeriğimizi güncelliyoruz. Uygulamamızda bütün verileri resmi dokümanlardan yayınlıyoruz. Asla kopyala yapıştır veri yok. Bunu zaten biliyorsunuz. Sizler de güncelleme merkezinden gün ve gün nelerin yayınlandığını görebilirsiniz.